Hepinize leko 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 arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte leko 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 yapacağım. Yapacağız. Yanımda Hıyar, Hıyar Bey diye bir tane adam var.
Ben var.
Ben tanımıyorum. İlk kez buluştuk. dokuz yıldır arkadaşız. beş, dört, üç, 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 evet üç.
What the?
Bir de altı yıldır, neredeyse altı yıldır arkadaş olduğum bir tane otistik var. Adı Metehan'mış. Ben ilk kez görüyorum onu. Nasıl altı yıldır arkadaş olduğumuzu da bilmiyorum. Bugün bir bok yapmayacağız. Bugün sadece gıl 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 yapacağız. Bir de gıl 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 yapacağız. Sonra gıl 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 yaparız belki.
Tamam, gılı gılı demeyi bırak.
Ee, o zaman gılı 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 yapalım. Ne yapalım? Gılı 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 mi yapalım? Sonra gulu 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 mu? Yoksa mı?
En son yaptığını yapalım.
Tamam, o zaman karakter yapıyoruz.
Bence şunu yapalım.
Şimdi dünyanın en iyi karakterini yapıp geliyoruz arkadaşlar. Böyle güzel bir tane karakter yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar biraz abartılı bir karakter olsa da e, bence güzel oldu. Şöyle şöyle amına kodumun.
Kıymalı börek.
E, şöyle haydut maskesi birinci seviye var. Beyaz gözler var arkadaşlar. E, sonrasında ne varmış? Kısa saç e, level dört var arkadaşlar. Hmm. Sonrasında kovboy şapkası var arkadaşlar. Sonra panço var arkadaşlar. E, panço. Leopar ayısı e, seviye iki var arkadaşlar. Bu karakter.
Ve hepsi ve efsane oldu.
Kanka. Sonra Koala Koko var.
Ve hepsi çok güzel bir karakter.
Ve böyle güzel bir karakter oluştu.
Kaydedeceğim mi?
Kaydetmeyeceğim. Benim kaydettiklerim bunlar kanka.
Ben bir tanesi onu bence kaybet.
Şu, şu ikisini mi diyorsun? Şu Pennywise.
Ee,
Tanıyor musun Pennywise'ı?
yok bir mesela şunu.
Oo. O da Pennywise'ın iyi kardeşi. Bak şimdi spoiler videosunda söyledim ben onu.
Kardeş. Evet. Lan bir tanesini söyle.
Videoyu izlersin şey yaparsın kanka ya.
Love.
Videoyu izlersin, ben fragman bir şey de yaptım. Birinci bölümünde yaptım şeyin.
Ya ben tablet ve telefon burada. Ben iz, e, televizyonda da senin kanalını nedense bulamıyorum.
Bak kardan e bak. Ha kanka bak. Eğer YouTube'a pet şişe yazarsan çıkmaz. Pet şişeleri seviyorum yaz. Pet şişe kanalı çıkacak. Ve kardan adam yerine Süper Bey bir iki üç yaz. Çünkü o herkese o at, tamam mı? Kardan adam at.
Tamam.
Mesela şöz koyduğumda orada Süper Bey bir iki üç gözükecek. Arkadaşlar şimdi bir tane daha karakter yapıyoruz. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar bu, bu, bu arada bu karakteri kötü diyen kesinlikle betadır.
La o zaman bu, bence bu sefer şey yap.
<coughs> Bunu beğenmeyen erkek varsa erkek değildir. E kızlar kızlar zaten beğenmez.
Kadındı.
Kızlar kızlar bunu da beğenmez.
Kızlar bunu anca beğenir.
Bunu beğenmez diyorum ben. Sen dinlemiyorsun beni ya. Bu kadar dinlememezlik. Vallahi bir çakasım geliyor arada sırada. Şimdi arkadaşlar. Şimdi e, şimdi bu adamı seviyoruz yani.
Vallahi
Bu adam bu adam ak
bu adam bize arkasını dönmüş.
bu adam aklıma ilk şeyi getiriyor bana. Neydi adı? Bu Kung Fu Panda aklıma ilk kıya, klavye sesini getiriyor.
Öyle.
Böyle e, belki biliyorsunuzdur.
İzlemedim.
Neydi lan adı? Oğlum adını unuttum YouTuber'ın. Böyle çocuğuyla şey yapan bir tane YouTuber vardı. Bir bakayım arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, e, hatırladım adını. Alp Sanat diye bir tane YouTuber var. Onların da çocuğu böyle şey yapmıştı herhalde. Kung Fu Panda benzeyen. Yani hatırlamıyorum yani o Mami Show yapmıştı da bu karaktere benzeyen. Yani yani hani şu arkamdaki falan var böyle böyle biraz onu anımsatıyor yani arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu video e, tamamen boş bir video. Bu videoyu izlemeseniz de gram umurumda değil yani.
Olur.
Şimdi bir tane otistik bir tane karakter yapıp onunla bir şeyler yapalım. Bence dudaktan dudağa bir şey.
Yapalım. Ne?
Ya neyse, yumurta karakteriyle bir şeyler yapalım. Çünkü o yumurta karakteri ya. Daha iyi bir karakter yok bu dünyada.
Çıkamıyor. Olmaz.
Olmasın. Şika. Güzel olmaz. Of, çok sigma bir şey ya. Şu karakteri görüyor musunuz arkadaşlar ya? Ama harbi mükemmel değil mi ya? Mükemmelito. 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 <coughs> Şuraya sinek ısınmış. Sinek inşallah ölür. Sinekin sülalesiyle konu. Ben sinekin bence sinekin sülalesi sülalesini bulalım. Ne?
Ay yok, direkt suikast yapar.
Hayır.
Okula suikast yapar gibi oraya suikastı. Yok, okula yapmam ben.
Mesela su okula nasıl suikast yapacağım? Arkadaşlar e, ben Metan'a e, e, çöp herhalde çöpte düşürdüm Metan beynini.
Zaten okula okula yapılmaz. Ama yapılsaydı ben yine de yapmazdım beden derslerim.
Metan e, okula su, suikast e, asla yapılamayacak bir şey. İmkanı yok öyle bir şey. He arkadaşlar, ben bu videoda ne yapacağımıza karar verdim. Bir bok yapmadım.
<laughs> Hatta çıkalım ya da şey yapalım. Doğruluk mu?
Oğlum sen bu doğruluk mu cesaret mi ne aşıksın? Arkadaşlar ilk, ilk kez Super Bear Adventure kanalında Super Bear Adventure oynamıyorum. Bu büyük bir şey. Bu çok büyük bir şey.
Tamam, videoyu kapat o zaman.
Yok ya.
Ya.
Kapatmayacağım videoyu. İstemiyorum.
İstemiyor. Hani ilk defa çekiyorum diyor ya.
Şimdi
Daha sonra da çekebiliriz.
neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bu video tamamen boş bir video oldu.
Evet. O yüzden size de bay bay.
Zaten altı dakikalık. Hadi bay bay. İyi boş günler. İyi boş günler. İyi boş günler.
İyi boşlarına bir de.
İyi boş günler. İyi boş günler.